Bu videoda Arı Yayıncılık Matematik Atölyem sekizinci sınıf kitabından yararlanılmıştır. Yeni nesil soru çözümüne devam ediyoruz. Bu videoda sadece yeni nesil soru çözmüş olacağım. Hemen on birinci soruda bakın ne diyor? Yüzeyi dikdörtgen şeklinde olan yemek masasının uzun kenarlarını karış ve parmaklarıyla ölçmek isteyen Fatih ile Elif yukarıda verilen görseldeki gibi ölçüm yapmışlardır. Fatih'in bir karışı on beş santimetre, Fatih'in bir karışı on beş santimetre, bir parmağının kalınlığı üç santimetre. Şunlar da üç, üç. Bak üstüne yazıyorum ki daha iyi göreyim diye. Elif'in bir karışı on iki santimetre, bir parmağının kalınlığı iki santimetre. Evet. Masanın uzun kenarı iki metreden fazla olduğuna göre en az kaç santimetredir diye soruyor bakın. Şimdi Fatih'in karışı ve parmaklarıyla bu masanın uzun kenarı on beşin katı bakın. on beşin katlarından iki tane parmak fazla. Yani üç, üç, altı fazla. on beşin katından K kat anlamında altı fazlalık var. Elif'in karışıyla on ikinin katları bakın on iki on iki gittiği için on ikinin katlarına yine K diyelim. Buradaki K'lar aynı değil yalnız, ona dikkat. üç tane de parmak var fazlalık olarak. altı fazla. İkisinde de altı fazla var gördüğünüz gibi. Yani masanın uzun kenarı on beşin ve on ikinin katından altı fazla demektir bu. on beş ve on ikinin ortak katını, en küçük katını buluyorum. Çünkü bana en azı soruyor. on beşte on iki ilk bakışta üçe bölünür. Burada beş, burada dört kaldı. Başka da ortak bir şey olmadığı için direkt bölerim. Buralar bir, bir. beş kere dört yirmi, yirmi çarpı üç altmış. En az altmış santimetre ama bana diyor ki iki metreden fazladır diyor. altmışın neyi yapacağım arkadaşım? Katını alacağım. Hocam önce altıyı ekleyip sonra katını almamız gerekmiyor mu? Hayır. Önce kat, sonra fazlalık. altmışın kaç katını alırsam iki metreden fazla olur? üç ile çarparsam yüz seksen santimetre olur. Olmaz. dört ile çarparsam iki yüz kırk santimetre olur. Yani iki metreyi geçerim. Bir de altı fazlalık var arkadaşım. Bunun sonucu da iki yüz kırk altı olur cevap.
Bir yüzü pembe, bir yüzü mavi olan dikdörtgen kağıt ile bir yüzü yeşil, bir yüzü de turuncu olan dikdörtgen kağıt farklı büyüklüktedir. Farklı büyüklükte bakın. Pembe kağıt üç, bu pembe kağıt üç, yeşil kağıt dört eşit dikdörtgen parça olacak şekilde katlanıyor. Katlamalar tamamen açıldıktan sonra uzunluğu üç metreden az olan, şu uzunluk üç metreden azmış. Dikdörtgen çerçeve içine aşağıdaki gibi aralıklarda boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde yerleştiriliyor. Tamamen katlı olan kağıtların kenar uzunlukları şekilde gösterilmiştir. Katlama işlemi kağıtların uzun kenarı boyunca yapılmıştır. Pembe ve yeşil kartlar yeterince vardır. Buna göre dikdörtgen çevrenin, çevrenin uzunluğu alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç santimetre? Bakın bunu pembe kağıda üç tane katlamışlar. Yani üç kere katlıyorsa bunu, buranın uzunluğu on beş santimetre. Yeşil kağıdı dört kere katlıyorsa dört çarpı üçten buranın uzunluğu on iki. Yani bunları yan yana koyduğumuzda buralar on beş on beş gidiyor, buralar on iki on iki gidiyor. Bu uzunluk aynı uzunluk olduğuna göre uzunluğumuz hem on beşin hem on ikinin katı demektir. on beş ile on ikinin ortak katını buluyorum, ekokunu buluyorum. Çünkü küçük parçaları birleştirerek büyüğe gittiğim için ekoku kullanıyorum. İlk bakışta üçe bölündü. beş, dört. Başka da ortak bir şey olmadığı için bir, beş, bir. beşe dört yirmi, yirmi çarpı üç altmış. Buranın uzunluğu en az altmış santimetredir demektir bu. Ama adam soruda dedi ki üç metreden az olsun ve en büyük olsun dedi. altmışın katlarını alacağız. altmışın eğer beş katını alırsam üç yüz santimetre yapar, yani üç metre yapar. üç metreden az olduğu için katı biraz düşürüyorum. altı kere dört yirmi dört, iki yüz kırk yani iki nokta dört metre, cevabımız D şıkkı olacak. Matematik öğretmeni Zehra Hanım'ın marangoza yaptırdığı aynı yükseklikteki abaküs çubukları aşağıda verilmiştir. Bir abaküs çubuğuna takılabilecek en fazla boncuk sayısı görselde verilen kadardır. Bir çubukta kullanılan boncukların renklerine göre fiyatları yandaki tabloda verilmiştir. Bakın mavi dört kuruş, yeşil sekiz kuruş. Zehra Hanım'ın yaptırdığı abaküs çubukları için iki renk boncuktan yukarıdaki şartı sağlayacak şekilde eşit sayıda kullanılmış ve kullanılan boncukların maliyeti beş buçuk T L ile beş nokta sekiz T L arasında olmuştur. Buna göre Zehra Hanım toplam kaç tane abaküs çubuğu yaptırmıştır?
Bakın maviye baktığımızda iki, dört, altı, sekiz tane var bir abaküse giren. Yeşile baktığımızda iki, dört, altı tane. Şimdi bir tane abaküsün maliyeti maviden sekiz tane olduğu için çarpı sekiz. Yeşilden altı olduğu için çarpı altı. dört kere sekiz otuz iki. altı kere sekiz kırk sekiz kuruş. Birer tane olduğunda maliyetimiz seksen kuruş. Birer tane olduğunda maliyet bir mavi bir yeşil abaküs olduğunda maliyet seksen kuruş. Ben bunu T L'ye çevireyim. Çünkü fiyat beş buçuk lira ile beş nokta sekiz arasında olduğu için seksen kuruşu T L'ye çevirirsem sıfır nokta sekiz T L olacaktır. Doğru mu? Bu sıfır nokta sekiz T L. Bir yeşil bir mavi şeklinde. Bundan kaç tane olursa bu maliyet beş buçuk lira ile beş nokta sekiz lira arasına girer. Yani katını alacağım demektir. Ben bunu altı ile çarparsam altı kere sekiz kırk sekiz olduğu için dört virgül sekiz T L olur. Bakın aralığa girmez. yedi ile çarparsam yedi çarpı sıfır virgül sekiz, yedi kere sekiz elli altı olduğu için beş virgül altı olur. Yani bu aralığa girer. Bakın yedi ile çarptım. Ne demek bu? yedi tane mavi, yedi tane yeşil demektir. Yani toplamda da on dört adet demek. Bir okulun ilkokul ve ortaokul katlarına aşağıdaki gibi iki farklı kağıt havlu makinesi takılmıştır. Bu makinelerde bulunan kesikli çizgi ile ifade edilen bölümler ile sonraki bölümler birer dikdörtgen şeklindedir. Şu bölümler dikdörtgen bak. Tamam. Ortaokul ve ilkokul katına takılan makinelerdeki rulolarda bulunan birer parçanın uzunlukları aşağıda verilmiştir. yirmi beş santimetre ve kırk santimetre. Birim zamanda kullanılan kağıt havlu parça sayıları eşittir. Yani bu şu demektir. Bir tane bundan kopuyorsa bir tane bundan kopuyor. Sırayla gidiyor. Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Bu şekilde aynı anda kopmuş olarak söyledi. İlkokul ve ortaokul katına takılan makinelerdeki bir rulo kağıdının uzunluğu santimetre biriminde tam sayı olup birbirine eşit ve üç metreden fazladır. Önce bu ruloların uzunluğunu bulmam lazım. Bakın aynı uzunluğa sahipmiş ve üç metreden fazlaymış. Ve bu rulo hem yirmi beşin hem kırkın katı. O yüzden yirmi beş ile kırkın katını bulacağım. En küçük katını. İkisi de beşe bölündüğü için beşe böldüm beş, beşe böldüm sekiz. Başka da ortak yok. beşe böldüm bir, sekize böldüm bir. beş kere sekiz kırk, kırk çarpı beş iki yüz santimetre. En az iki yüz santimetre ama adam dedi ki üç metreden fazladır. O zaman bunun iki katını aldığım an dört yüz santimetre olur. dört yüz santimetre buradaki ruloların boyu.
dört yüz santimetre ise ben dört yüzü kırka bölersem, şurada bölelim. Bakın bundan on yaprak var o zaman. dört yüzü yirmi beşe bölersem, yirmi beşin dört katı yüz olduğuna göre bir de dört katı olduğu için on altı tane olacaktır. Bundan da on altı tane var. Şimdi burayı bulduk. Şimdi soruya gelelim. Buna göre ilk kez aynı anda takıldıktan sonra tekrar birlikte takılıncaya kadar ki tekrar birlikte takılacaklar, bakın aynı anda takılacaklar. Yani bunda on tane rulo var. on tane parça var daha doğrusu. Bundan da on altı parça var. İkisi aynı anda bitecek. Sırayla gittiğine göre ikisinden birer tane, ikisinden ikinciler, üçüncüler, dördüncüler bu şekilde bitiyor. E bu bittiğinde bunda hala var. Bunu değiştiriyorlar ama bunu değiştirmiyorlar. İkisini aynı anda değiştirdikleri zamanı bulmamız lazım. O yüzden on ile on altının yine katını almam gerekiyor. on ile on altı ilk bakışta ikiye bölündü beş, ikiye bölündü sekiz. Başka da ortak yok. beşe böldüm bir, sekize böldüm bir. beş kere sekiz kırk, iki ile çarptım seksen. Yani seksen parça sonra bunlar aynı anda değişir. seksen parça demek, bakın bundan on tane vardı bir tanesinin içinde. O zaman sekseni de ona bölersem bu sekizinci olacaktır. Doğru mu? Bu da sekseni on altıya bölersem de bu da beş kere olmuş olacak. Ama soruya bakalım. Buna göre ilk kez aynı anda takıldıktan sonra ilk kez aynı anda taktık. Birlikte tekrar değiştirilinceye kadar. Bakın sekiz. Bir tanesi zaten takıldığı için yedi tane daha değişiyor. O yüzden cevabımız ne olacaktır? yedi olacak. Ön yüzeyinin alanı yetmiş iki santimetre kare olan dikdörtgenler prizması biçimindeki kitap. Kitabın ön yüzünün alanı yetmiş iki santimetre kare. Ön yüzünün alanı yetmiş beş santimetre kare olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kutu. Bunun da ön yüzünün alanı yetmiş beş santimetre kare. Kutunun içine konulduğunda aşağıdaki gibi kitabın bir kısmı kutunun dışında kalırken bakın kutunun üç santimetre kısmı dışarıda kalıyor ama şuradan da bir boşluk kalıyor. Kutunun ve kitabın ayrıt uzunlukları birden büyük ve santimetre biriminde tam sayıdır. Kitabın kutunun dışında kalan kısmının uzunluğu üç santimetre olduğuna göre kutunun genişliği ile kitabın genişliği arasındaki en az kaç santimetredir? Yani şurası kaçtır diye soruyor. Şimdi kutunun alanı yetmiş beş. Kitabın alanı yetmiş iki.
Kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre ve birden de büyük olduğuna göre biz yetmiş beş ve yetmiş ikinin bölenlerini bulmam gerekiyor. Şimdi yetmiş beşin bölenleri bir çarpı yetmiş beş olabilir ama bir olamaz. Niye? Çünkü birden büyük dediği için bunu hiç almıyorum. yetmiş beş ikiye bölünmez. Doğru mu? üçe bölünür mü? Bölünür. üç çarpı yirmi beş. Başka var mı? dörde bölünmez. beşe bölünür. beş çarpı on beş. Evet. Başka da böleni yok zaten. üç çarpı yirmi beş, beş çarpı on beş veya bir çarpı yetmiş beş. bir çarpı yetmiş beş olmadığı için buraya atladım. Şimdi yetmiş ikinin bölenlerine bakayım. Niye bölenlerini araştırıyorum? Çünkü kısa kenarla uzun kenarın çarpımı alanı verdiği için bölenlerine üç çarpı yirmi beş olabilir veya beş çarpı on beş olabilir diye yorum yapacağım. yetmiş iki bir çarpı yetmiş ikidir ama bir yine olmayacağı için attım. iki çarpı otuz altı olabilir. iki çarpı otuz altı yetmiş iki. Kısa kenar iki, uzun kenar otuz altı olabilir. üçe bölünebilir. üç çarpı yirmi dörttür. Evet, üç çarpı yirmi dört. dörde bölünür. dört kere bir dört, otuz iki, on sekiz midir? dört çarpı on sekiz. beşe bölünmez. altıya bölünür. altı çarpı on ikidir. yedi sekize bölünür. sekiz çarpı dokuzdur. yetmiş ikinin bölenleri de bu. Yani yetmiş iki olduğunda kısa kenar iki, uzun kenar otuz altı olabilir. Kısa kenar üç, uzun kenar yirmi dört olabilir. Veya kısa kenar dört, uzun kenar on sekiz olabilir. Ama hangisi olabilir? Bunu da deneyerek bulacağız. Nasıl deneyeceğiz? Bakın burada fazlalık var. üç santimetre bir fazlalık olacak. Hangi uzunlukları seçersem ikisinin arasında uzunluk üç santimetre olur. Şimdi bakalım ona. Şimdi hangi uzunluk arasında üç santimlik bir fark var? Bakın beş ile on beşi ve dört ile on sekizi bir deneyelim. Niye? on beş ile on sekiz arasında bir üç birimlik fark var. Yani şimdi şu kutunun ön yüzü olsun. Kutunun ön yüzü beşe on beş ya. Burası beş santimetre, burası da on beş santimetre olsun. Daha sonra içine yerleştirdiğimiz içine yerleştirdiğimiz kitabı da çizersek kitapta dörde on sekize üç santimlik fazla olacak. Bakın içine yerleştirdiğimiz kitapta bu olsun. Şöyle. on sekiz santim uzunluk şurası. Bakın on beş on sekiz üç santimlik fazlalık var. Şurası da dört santimlik. Yani burada ne kadarlık bir boşluk kaldı? bir santimetrelik bir boşluk kalmış oldu. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda diğer konuya geçmiş olacağım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.